Merhaba arkadaşlar. Biraz önce fark ettiğim şeyi sizle de paylaşmak istedim. Mahallede düğün var ve bangır bangır arka tarafta müzik çalıyor. Masamda çalışıyorum, ister istemez dikkatim dağıldı ve müziğin sözleri direkt zihnimde belirdi. Şu şekilde: değmez aşklara değmez, değmez aşklara değmez. Sürekli bunu tekrarlıyor. Şarkı kime ait hiç bilmiyorum. Bir pop şarkıcısına ait büyük ihtimalle. Benim burada dikkat çekmek istediğim konu şu. Şimdi dinlediğimiz müziklerde ister düğünde olun, ister yemek yerken, özellikle yemek yerken bilinçaltı açık olduğu için dinlediğimiz şeylere özen göstermemiz gerekiyor. İster eğlenirken, dans ederken ya da otururken dinlediğimiz müzikler beynimizi programlayabiliyor. Şimdi bunu dinleyip tekrar tekrar bağırarak da söylediklerini düşünün. Sonra bunu deneyim olarak hayatlarına çekecek birçoğu. Ve hayatlarına çektikten sonra da bu kader, işte hayat şartları, insanlar bozuldu, güvenilecek insan mı var gibi laflar söylemeye başlıyor insanlar. Gözlemliyorum çevremde de. Halbuki dinlediğimiz müzikler, izlediğimiz filmler bizim beynimizi, bilinçaltımızı programlayabiliyor ve daha sonra onu kaderimiz haline getirebiliyoruz. Yani o müziği dinleyip o programlamayı seçmek de bizim seçimimiz ya da dinlediğimiz müziklere özen gösterip daha pozitif içerikli şarkılar da dinleyebiliriz. Kelimelerine dikkat edebiliriz. Şimdi şöyle diyebilir insanlar. Ya ben işte o arkada çalan şarkıyı duymadım bile. Eğleniyoruz şurada, ne var ki bunda diyebilirler. Ama böyle olmuyor. Maalesef bilinçaltı şakadan anlamıyor. Eğlenceden anlamıyor. Aman o bir şarkı, bundan anlamıyor. Onu kaydediyor ve sonra kaderiniz haline gelebiliyor. Ve özellikle çocuklar 7 yaşına kadar teta frekansında olduğu için çevrelerindeki her şeyi kaydederler. Ben kendimde çalışırken de, bilinçaltımda çalışırken de birçok özellikle parayla ilgili olumsuz kodlamalarda etrafımda konuşulan, ben küçücükken 3-4 yaşındayken etrafımda konuşulan o sohbetlerin benim bilinçaltımda, böyle gösteriyorum, bilinçaltı burada değil ama bu şekilde kolay algılarız diye bilinçaltımda yer edindiğini bilmeden kaydetmişim ve sonra onları deneyimledikten sonra işte gittiğim her seansta <laughs> bu anılara gittim ve dönüştürdüm. Dönüştürdükten sonra da yaşamımdaki dönüşümleri gözlemler hale geldim. Dinlediğiniz şarkıların farkında mısınız? İzlediğimiz filmler kaderimizi etkiler mi? Şimdi size kendi deneyimlediğim bir olayı anlatacağım. Bunu paylaşacağım.
Yıllar önce izlediğim filmleri ara ara izlerim. Hangi filmler bende ne tür etkiler bırakmış, ne tür programlamalar oluşturmuş diye. Bu alana yeni girmiştim o zamanlar ve sürekli çalışıyordum. Arada kafam dinlensin diye böyle Kore dizileri izliyordum. Ve yine o çok sevdiğim dizilerden birini açtım. Bakalım buradaki hangi programları fark edebileceğim diye. Filmin bir sahnesinde dondum kaldım. Birebir oradaki o replikleri, oradaki o duygu durumlarını, özellikle duygu durumları, oradaki karakterin yaşadığı olayları birebir yaşadığımı fark ettim. Replikler bile aynıydı ya, bu kadar olur. Şok oldum. O an bilgisayarı durdurdum ve oturdum düşünüyorum. Ve 3 yıl önce yaşamışım ben bu olayı. Birebir o filmdeki sahneyi, oradaki o sözcükleri karşı taraf bana söylüyordu. Ve oradaki duygu durumlarını birebir yaşamış bulunduğumu fark ettim ve inanamadım. İşte böyle. Yani izlediğimiz bir film, ya aman ne olacak işte izliyorum, kafam dağılıyor, ben film izlemeyi, dizi izlemeyi seviyorum diyebilirsiniz. Ama izlerken dikkat edin, özenle seçin izleyeceğiniz filmleri ya da kendinizi korumaya alın. En azından o filmlerdeki işte o negatif sözcük gruplarına ya da o duygu durumlarına kendinizi kaptırmadan, içselleştirmeden, göz açık bir şekilde, uyanık bir şekilde izlerseniz o kadar etkilenmezsiniz. Ben artık bir film izlerken özenle seçiyorum zaten ve o filmin başında bir dua ediyorum ve o duadan sonra zaten <laughs> böyle gözlerim pür dikkat açık bir şekilde izliyorum ve filmdeki programlamaları direkt fark edebiliyorum. Aa, burada bunu bu şekilde ekliyorlar. Şu sözcük grubu bilinçaltımda şöyle bir etki yaratabilir, bunun farkındayım artık deyip bu farkındalıkla izlediğinizde programlanmıyorsunuz. Bilginiz olsun.